Merhaba, AKTÜEL Ajanda kanalıma hoş geldiniz. ŞOK Market 30 Nisan 6 Mayıs tarihleri arasında geçerli olan ne alırsan 25 liralık ürünlere gelin hep birlikte bir göz atalım. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok mutlu olurum. İyi seyirler. Lezzetlim dana dilimli Macar salam 60 gram. Pınar Keyifle dana Macar salam büyük dilim 50 gram. Namet dana Macar salam 60 gram. Maret enfes dana Macar salam 60 gram. Maret hindi sosis 130 gram. Polonez mini lezzet dana jambon 50 gram. Mis süt yağsız 1 litre. Danone milkshake çilek ve vanilya aromalı 188 gram. Mis dilimli tam yağlı tost peyniri 75 gram. Mis meyveli yoğurt çilekli 2 adet 125 gramdan. Altın Kılıç çilekli kefir 250 mililitre. Altın Kılıç orman meyveli kefir 250 mililitre. Piyale fırınlanmış dolgusuz mantı 500 gram. Bizim Vatan bezelye konservesi 830 gram. Bizim Vatan domates rendesi 700 gram. Mr. No peynir salam baton sandviç 130 gram. Mr. No bol peynirli baton sandviç 130 gram. Beyaz sirke 2 litre. Doktor Oetker kabartma tozu 15'li paket. Bizim Vatan biberiye turşusu 325 gram. Çerezza mısır cipsi peynir soğan aromalı 117 gram. Çerezza popcorn 80 gram. Cipsim barbekü cips 60 gram. Cipsim kajun cips 60 gram. Amigo mısır kaburgası 200 gram. Ülker Karamio karamelli kare çikolata 55 gram. M&M's tuzlu karamel 36 gram. Tadelle fındık dolgulu sütlü çikolata 30 gram. Elit şemsiye çikolata sütlü 30 gram. Ülker Napoliten sütlü çikolata 33 gram. Elit kadayıflı Hindistan ceviz dolgulu çikolata 30 gram. Elit kadayıflı fındıklı dolgulu çikolata 30 gram. Elit kadayıflı çilekli dolgulu çikolata 30 gram.
M&M's çikolatalı draje 45 gram. M&M's fıstıklı draje 45 gram. Nestle Damak Ala Antep fıstıklı gofret 30 gram. Ülker Dido kare çikolata 55,5 gram. Ülker 9 kat ince Hindistan cevizli gofret 114 gram. Eti Benimo çikolatalı 80 gram. Ülker Hanım Eller tuzlu karma paket, yenilenmiş bu, 150 gram. Ülker Hanım Eller frambuazlı kurabiye 150 gram. Ülker Hanım Eller çokodamla 150 gram. Ülker Çokoturta çikolatalı tart portakallı 108 gram. Ülker Albeni atıştırmalık 72 gram. Ülker Taç Kraker üçlü paket 228 gram. Ülker Cheesy Çıtır peynir soğan aromalı 80 gram. Ülker Dankek lokmalık havuçlu tarçınlı cupcake 160 gram. Ülker Dankek lokmalık Hindistan cevizi aromalı cupcake 160 gram. Haribo Şamalos 130 gram. Haribo Star Mix 130 gram. Haribo Mix ekşi aromalı 115 gram. Haribo Altın Ayıcık 130 gram. First Sensation sakız çilek aromalı 27 gram. First Sensations tropikal meyveli 27 gram. Falım karışık meyveli beşli paket 35 gram. Arko yağlı krem 20 cc. Yine Şok markasının Monomor el kremi 75 ml. Monomor dudak nemlendiricisi. Monomor dudak nemlendiricisi böğürtlen aromalı. Monomor oje çeşitleri. Peluş toka çeşitleri. Monomor aseton 130 ml. Derby Samurai Platinum 3 bıçaklı jilet. Experdent diş fırçası pakette 2 adet var. Orta sertlikte. Experdent diş fırçası pakette 2 adet var. Yumuşak sertlikte. Experdent kürdanlı diş ipi pakette 50 adet var.
Baby Turco ıslak bebek havlusu zeytinyağlı 90'lı. Hero Baby muzlu, mandalinalı, armutlu bebek maması 125 gram. Cansız bebek sabunu sütlü 90 gram. Mintax temizlik eldiveni small, medium ve large boylarda pakette bir çift var. Mintax oluklu sünger pakette 2 adet var. Mintax cam temizleyici 1 litre. Mintax lavabo açıcı pakette 3 tane var 70 gramdan. Pipetli bardak 400 mililitre. Paşabahçe Casablanca bardak 355 cc. Paşabahçe meze kase 17 cm. Kare tatlı kasesi yaprak çerezlik 11 cm. Keramika servis tabağı 26 cm. Kalpli cam çerezlik 2 bölmeli saklama kabı. Ahşap kapı stoperi yaprak şeklinde. Askı düzenleyici krom renkte. Truva balkon saksısı 1 numara. Truva balkon saksısı 2 numara. Truva balkon saksısı 3 numara. Metal sibop kapağı dörtlü. Ay yıldızlı balon beşli paket. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.